İbrahim Paşa şehri tayin edecekmiş.
Ne işe yarayacak bir çiçekçibaşı?
Lalelere fiyat biçecek. Bu fiyat yukarı satanların çiçekleri zapt edilecek, sahipleri de sürgüne gönderilecekmiş.
Var olsun İbrahim Paşa. Siz laleci esnafı ihtikara döktünüz işi. Remani lalenin soğanı dört yüz altın. Mahbub lalenin soğanı beş yüz altın. Bu kadar artık rezalet.
İbrahim Paşa ister.
Bu gördüğün lale başka lale, bu lülü erzaktır. Bunu yetiştirdim İbrahim Paşa'dan. Bin altın mükafat aldım.
Sadabat'takilerden Lüle.
Hanım. Bütün kasıllarda en mergup lale budur.
Merhaba.
Merhaba. Çelebi, kuyumcu başı olmadı mı? Elbette. Fakat hani vezir-i azam filan olursa İbrahim Paşa'nın kellesini istemek olurdu padişahtan.
Siz laleci esnafı da rahat ederdiniz.
Lakin mas, inci, yakut satarak Şaban Çelebi vezir değil, çavuş bile olamaz. Onu ancak bir lale bu emeline kavuşturabilir. Padişaha bu dediğim laleyi verdi miydi, Şaban Çelebi ertesi günü vezir-i azam oldu gitti.
Nasılmış o?
Biraz yaklaş hele. Kulağına söyleyeyim, duyulmasın. Hint'ten bir misafir.
Hmm.
Bir de sordu. Bu lalede öyle kudret varmış ki, açıldığı vakit öyle bir güzellik değilmiş ki.
Güzelliğini anladım. Fakat kudretini anlayamadım.
Felemenk Hint'ten gelme diyorum sana, kudretinin mahiyeti meçhul. Fakat Şaban Çelebi tasiyle konuşursa münasip olur.
İster misin lalenin kudretiyle bizi böyle bir sadarete geçsin?
Be Yeniçeri ağası olursun.
Tacı hemen alıp götürsen mi Şaban Çelebi'ye?
Hadi yürü, Çelebi'ye götür.
Geldin.
<laughs> Evet.
Senin lalenin adı ne?
E, Margupan dilincedir.
O ne?
Sonsuz ömür, sonsuz gençlik demektir.
Ya
<laughs> Bu la yüksek dağlarda yılda bir tek soğan olarak ve mehtaplı bir gecede yetişir. <laughs>
Allah! Yalan söylemiyorsun ya. Bizim kim olsun?
Aa, bilmez olur muyum? Sultan Ahmet'in cevahirci başı Şaban Çelebi'yi bilmeyen olur mu?
Ha. <laughs>
Namınız ta Hint ellerinde, Moğol diyarlarında söylenir.
Ha.
<laughs>
Mahzun oldum. Biz senin laleyi söylemiyorsun ya.
Bu laleye sahip olan ihtiyarlayıcıyla her yıl bir ay gençleşir. Lalemi on bin altına satarım size. Yalnız ona iki yeni toprağını alın.
Ha.
<laughs> Nihayet alıp da boynumu vurdurmaya... on iki yıl sonra kırk dokuz yaşında, yirmi sonra da kırk sekiz yaşayacaksınız. Sen?
Bu hesaba göre dört yüz seksen yıl sonra on yaşına henüz basacaksınız.
Allah Allah! Çok güzel. Laleyi alıyorum. Lakin Ferhat, şu benim kürk hallavi kavuğumu çıkar dolaptan hadi.
Buyurun.
Oo. Oo. İbrahim Paşa'dan mührü Hümayun'u alıp vezir
O ölünce sizi vezir olmanıza kim engel olabilecek?
Peki İbrahim Paşa nasıl ölecek? O, huzurumda uçkurunu mu çözüyorsun? Ne o benden çıkardın? Ay, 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 ay.
Yıl Ganj Nehri kıyılarında yaşayan...
Yaklaşma, yaklaşma bana diyorum. Ben yılandan çok...
<laughs>
Yaklaşma, yaklaşma.
Bu İbrahim Paşa'nın bir iç çamaşırını koklatırsanız ve hayvanı sokak kırk günlük yolda olsa onu bulur, sokup öldürür. Ha, içinde İbrahim Paşa'nın çamaşırını koklatmazsa gelir maazallah sizi sokar.
İbrahim Paşa'nın gömleğini, çapşirini bana bulabilir misin ben?
Paşanın sarayındaki çamaşırcıbaşı Refikam cariyenizin kardeşidir.
Bir yanlışlık olmasın. Benim gömleğimi maazallah.
Bülbül aşık geldi, müjdeler gül. Şenekim vakti çeragan geldi. Çıkıp ikbal ile gülzare şehin şah cihan ya. İltifat ile eder gülleri şadühanda. Lale zare gelir elbet, yine sultan zaman müjdeler gün. Şenekim vakti çeragan geldi. Ah, seyrolup raksı yine dilberi mümtazların. Yine eflake çıkan laleleri sazların ya.
Can ateş bırakır şulesi avazları. Ah müjdeler gül senesi var.
İbrahim kulunuzun canına can katar.
Ah ne yüsan
Seni neye çağır? Malın ve canın bizim değil midir?
Evet Şevketlim, sizindir.
Laleleriniz de padişah efendimizin midir?
Lalelerim mi?
Hele bir tanesi, dün on bin altına satın alınanı.
Hı? Hı? Şey, yani... Bendeniz onu efendimize takdim için almıştım esasen.
Mahsus oldu. Bu lalenin bir nevi ab-ı hayat tesiri olduğu da rivayet edilir. Doğru mu?
Şey, yani arz edeyim Şevketlim. Mesela, bendeniz dört yüz seksen yıl sonra on yaşında olacak.
Neler söylersin be adam?
Şaban Çelebi kulunuzu bağışlayınız efendimiz. Heyecana geldi de.
Tez Şaban Çelebi'nin konağına bir adam gönderile ve o lale alınıp buraya getirile.
Ferman efendimizin.
Bu laledeki böyle bir kudrete inanasımız gelmiyor.
Bir kere tecrübe edilir efendimiz.
Doğru. Ne oldu? Lale geldi mi?
Lale, Şevketlim, Lale.
Ne olmuş Lale'ye?
Yok.
Sen bizimle eğlenir misin be heynat? Lale yok, kelleni de yok bil.
Merhamet buyurun velinin.
Lale'nin amı var kası.
Lale'yi Hintli tacir kaçarken götürmüş olacak efendimiz. Yılan da kaçmış, yılan da yok.
Yılan mı? Yılan mı yok?
Yılan? Şey, yani yalan. Yalan yok demek isterim. Yani hakikati arz ederim. Hilafım, yalanım yok demek isterim.
Adamlar çıkarıla yola. Lale de, Hintli tacir de bunlar. Münadiler çıkarılsın sokaklara.
Vermesin.
Ah şu çalınan laleyi bir ele geçirebilsem. Geçsek değil mi? Aa, delinin zoruna bak ayol.
Zaten. Hadi şah hemen götürür bir altın alırım. Onunla bir incili kemer alırım. Artı bir elmas küpe alırım. Sonra bir top sırmalı geliş Londra alır. Üç tane sıkma ferace yaptırırdım. İlahi kardeş, İbrahim Paşa sıkma feraceyi yasak edecekmiş. Duymadın mı? Aa, şuraya bakın. Ahanın babasını niye beraber getirmedin? Oğlum bir daha sefere babanı da beraber getir. Kızlar duydunuz mu? Kıl tayfası ayakları. Allah cümlemizi şerden korusun kardeşim. Dahası İbrahim Paşa'nın başını isterlermiş ayol. Peki İbrahim Paşa'nın boynu vurulursa bu mülkü kim idare eder kardeş? Ben han kapıdan işittim. Şaban Çelebi'nin tadariki söylenir. Ya! Aa, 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 ya! Oğlum hadi baba! O gelmeyince de sardı ama annem getirmez.
Sonra da on yaşına basacak.
Peki ama efendiciğim, Hitler'in kaybolduğunu selamlıktan fark etmemişler mi?
Etmemişler. Sır oluvermiş melun. O ne? O ne?
Korkma efendiciğim, uçkurunuz.
Yılan mı? Haremi iyice aradınız mı?
Aradık efendim.
Ay. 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 Bunu götür, istemem. İstemem. Uzun uzun yollar bana bir şeyler hatırlatıyor. Mermer Şahi gömleğimi getirin.
Öbür gömleğini getir.
Mermer Şahi gömleğimi.
Aradım bulamadım hanımcığım.
Ay.
Efendiciğim, dünden beri aradık bulamadık.
Ay.
Bugünlük bunu giyiniz, elbette buluruz.
Allah'ım! Gömleğimi çaldılar. Koklattılar yılana.
Şaban Çelebi'ye laleyi satan kurnaz bir dolandırıcıymış. Çelebi'nin değil ya, bütün İstanbul'un laleye düşkünlüğü malum. Ondan faydalandı.
Öyledir. Evet. Belki de Şaban, Saray-ı Hümayun'a nadide mücevherler satarak sultan hanımlar üzerinde nüfuz kazanmaya, bu nüfuzu padişahtan vezaret rütbesi koparmak için kullanmaya kalkışınca İbrahim Paşa'mız bunu hoş görmedi. Şaban ahmak herifin biridir. Mücevherlerinden güzel ve nadide bir kızı olmasa bu dünyaya niye gelmiş, hikmeti vücudu nedir diye insanın şaşacağı gelir.
Nedim Ahmet Efendi doğru söyler. Bu işin İbrahim Paşa tarafından oynanmış bir oyun olması muhtemeldir.
Peki Süleyman dedeciğim, ölümsüzlük, ebedi gençlik bu dünyada hiçbir kula nasip olmayacak mı?
Olmuş ve olacak. Ah, bu saksıdaki laleyi görüyor musunuz? Bunu ben suyla değil, ney sesiyle büyüttüm.
Bu sanat ve aşk lalesidir. Bunda yanan nur, Fuzulilerden, Koca Sinanlardan, Nakkaş Osmanlardan, Itrilerdendir. Bu nur, onların nuru. Şiirde, musikide, nakışta, mimarlıkta, bütün sanatını ve aşkını nesilden nesile geçiren büyük ustaların ruhu bundadır.
Bu lale, bu devirde kime nasip olacak?
Nedime,
Ona benden daha layıkları var Süleyman.
en layığı sensin. Fakat bunu eline alman için yüreğinin tertemiz olması gerek. Bu sürdüğün hayattan el çekmek gerek Nedim. Seni bu laleye layık kılacak sevda evinin içindedir oğlum, dışında değil.
Anladım Süleyman dede. Fakat...
Ne diyeceğini biliyorum. Onu yeneceksin ve ocağında, evinin ocağında küllenmiş ateşi alevlendireceksin ki bu laleye tam layık olabilirsin.
Dedenin Hüseyin Hasan bir şarkısı var. Onu birkaç kere geçmek isterim. Allah'a ısmarladık.
Haydi, güle güle, güle güle.
Ben şu yerden gideyim, aman gideyim canım, yiğidim
Baba! Baba yine dün gece neredeydin? Annem öyle merak etti ki.
sen
Anneni üzmemeyi ne kadar istedim.
Üzme onu, seni öyle seviyor ki.
ya ben.
Bu münasebetsiz. Git şuna bak, evde yok de benim için, defet. Sonra şu demin söylediğin şarkıyı söylersin bana. Meğer ne güzel sesin varmış.
Kim o?
Vezir-i Azam Damat-ı Şehriyari İbrahim Paşa'nın ağalarındanım. Yabancı değil. Nedim Ahmet Efendi evdelerse geldiğimi bildirin.
Sen çık yukarı. İbrahim Paşa bizi davet eder. Gitmesek olmaz.
Gece gelecek misiniz?
Bilmem ki. Git.
Baba!
Haydi git kızım annenle. Hoş geldin ha. Zahmet oldu, buyurun.
Ben değil, siz buyuracaksınız.
Ya nereye?
Sadabad'a.
Yeryüzünün cenneti neresidir derlerse İstanbul'dur derim.
Sizin Felemenk'te böyle güzel yerler yok mu Fandı?
Öylesi dünyanın hiçbir yerinde yok. Şu güzelliğe baksanız.
Kime selam verdin?
Şaban Çelebi'nin kızına değil elbet. Yanındaki kadınlara. Fransız elçiliğindendirler.
Yeryüzünde böylesine de güzellik olurmuş demek.
Fransız kadınlarını pek mi beğendin?
Fransız kadınlarını değil, Şaban Çelebi'nin.
Sonunda gözlerini sizden
Şimdi geliyorum sultanım, şimdi.
Ne var? Ne var Gülnaz?
Hiç hiç. Anladım, kayıktaki delikanlı.
Bu akşam Fambur'dan öğreniriz onun kim olduğunu.
Fırsat bulsam yâre varsam, biraz derdim ona yansam.
Senin dünya güzeli karşımızda Abdülcelil.
Senin göstermene lüzum Levni onu gördü.
Yar, yar aman, yanıma gel, sensin benim aklım alan, senden kime şekva eder?
Ah esrarımı söyleyemem, esrarımı söyleyemem, asla gönül eyleyemem. Bu meşrepli hilekarsın benim deyip eyleyemem. Yar, yar aman, çek fayda.
Güzel söyle. Sesini pek beğeniriz.
Ay! Kurtar beni, sokuyor! Yılan ensenden giriyor, aman Allah!
Yılan filan değil, çam dalı.
Ay! Ay! Ay!
Ne oluyor orada?
Hiçbir şey Şevketli.
Kuyumcu başı kulunuz yılan soktu sandı kendine efendimiz.
Lale bulunmadı değil mi?
Bulunmadı efendimiz.
Ah, sen gülersin gül gibi, ben bülbülün alanından. Mest medhuşu temaşayı lebi handanına. Bana kul olsun deyi ne ferman etmeye. Ben senin çoktan efendim, ben de.